Çocuklarında da ondan acısını çıkartmak gerek.
Herkese merhaba Yumilerim. Bugün sizlerle beraber bir video çekeceğim. Arkadaki seslerle özür dilerim ama şu an sizlerle beraber ev turu videosu çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Bu benim ilk videom oluyor çünkü yani aceleli bir video, ne yapabilirim? Ve şu an gidiyoruz. Karakterlerimi de göstereceğim. Karakterim şu an evde ve bizi heyecanla bekliyor şu an. Ben de onun videosunu yazacağım. Yani açık. Neyse arkadaşlar, bu arada açıklama kısmını okursanız çok sevinirim. Yani videoma geçmeden önce videoyu durdurup açıklama kısmına bakabilirsiniz.
Kız! Otur gari bir.
Benim karakteri bu oynattığım.
Çay dökeceksin, al, al çocuğunu.
Ana karakterimiz bu olacak.
Başı demek seçkinin.
Ve şu an yani ev turu videomda bayağı abartılı olacak. Burası benim yani odam. Burada bir tablet, bakım eşyaları, mayolarım ve bornozu falan var. Bu da gözlüğüm şu an. Bu da normal gözlüğüm. Yani gözlüğüm şaşı oluyor benim. Gerçek hayatta da şaşı oluyor bazenleri. Bunlar da işte kıyafetleri. Şunlar arasında birkaç kıyafeti var. Şunlar kıyafetim. En sevdiğim kıyafeti bu arkadaşlar. Burada da hayvanlarım var. Boğulmuştu en son. Bunu şöyle koyuyorum. Ve yer açın. Böyle bu da dekor ettim böyle. Yatağımın şurasında da bir tane tablo var. Çok seviyorum bu tabloyu. Burada da paralarım var. Biliyorsunuz ki ben zengin birisiyim. Burada da param var. Zengin ama iyiliksever biriyim. Burada da işte vardı sen. Burada işte gördüğünüz gibi mutlu. Buraya içinde böyle fazla yiyecek yok. Ay. Fazla yiyecek yok. Burada sadece şu yumurtalar var. Bunları da yarın sabah kahvaltısı açacağım. Kaynatacağım. Burada da köy peyniri var. Marul var. Burada abur cubur şeker falan var. Burada elmalı turta. Böyle, burada da süt, ekmek, az önce gösterdiğim paralar. Bir tane şeker, iki tane un, bir tane peynir. Burada da benim doğum günüm yaklaşıyor biliyorsunuz. O yüzden oraya Bir sürü mum aldım böyle. Daha 18 yaşına gireceğim. Şu an 17'yim. Burada da böyle ben bir tane video çekiyormuş gibi yapıyordum bir keresinde. O zaman kullanmıştım. Video çekmiyordum, mobizen falan yoktu. Arkadaşlar herkese merhaba falan demiştim böyle. Ama tabii video çekmiyordum. Burası da salonum işte, böyle küçük bir tane pofuduklu bir sandalyem var. Bu da müzik aleti, radyo. Burada çizgi vardı. En son bakıcıydım ben. Biliyorsunuz benim mesleğim bakıcılık ve Murat diye birisi gelmişti. O izlemişti çizgi. Şu an değişti haberler. Burada da böyle normal bir koltuk var. Burada da lamba var. Gördüğünüz gibi. Burada da böyle iki tane çöplük var. Burada da banyomun şeyi var böyle. İşte banyo yeri var işte böyle. Hızlı oldu. Burada da şampuanları falan var. Bu tuvalet. Herkes bye. Arkadaşlar bu arada Siyatra ilk kez şu gözlüğü takıyorum. Nasıl oldu? Belki güzel olur. Bye. Şu daha güzel ya. Tamam, bazı videolarımda böyle yapacağım. Bye.